Dostlar merhaba, Otomobil Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çorum Sanayi Sitesi 48. Sokak üzerinde bulunan Özençler Otogaz önündeyiz. Buraya niye geldik? 2021 model Toyota Corolla 1.5 Dream paketi aracıma LPG montajı yaptırmak üzere buraya geldim. Burayı tabi biz de daha önce bilmiyorduk ama montajı yaptıran, memnuniyetini YouTube'da, Instagram'da belirten sağ olsun insanların sayesinde biz de burayı keşfettik. Öncelikle 1.5 motora LPG takılır mı? Takılırsa uyumu nasıldır? Benzin tüketir mi? Bu soruların bizatihi olarak ustamızdan cevabını aldık.
Şimdi BRC Maestro montajı yapıyoruz bu araca. BRC Maestro Toyota Kit. Yani Toyota Kit'ten anlatmak istediğimiz tamamen bu araca özel bir üründür bu. Peki nereden özel oluyor onu da bahsedeyim. Bir kere kullandığımız bağlantı aparatları bu Toyota'nın manifold yapısına, motor yapısına uygun olarak dizayn edildi. Standart ürünlerde hazır bir kit gelir. Biz bu kiti işte araba Volkswagen'se, Opel'se ona uyarlarız ama Toyota Kit'te işte enjektör bağlantı braketlerimiz, elektronik ünite braketimiz, eküsü, tesisatı tamamen Toyota 1.5'e özel geliyor. Bir de Maestro'yu diğer ürünlerden ayıran en önemli özelliği 3. nesil LPG kiti olması. Çünkü bu direk enjeksiyonlu motorlara LPG takıldığında araç bir miktarda benzin tüketiyor. Muadil ürünlerde bu benzin tüketimi 100 kilometrede 2-3 litrelere kadar çıkabilirken Maestro'da bu oran 1000 kilometrede 1,5 litre. Yani bu inanılmaz bir rakam. Tasarruf açısından en yüksek tasarruf oranını vaat eden sistem BRC Maestro. Deposuna da bakabiliriz isterseniz. Buna özel bir LPG deposu takıyoruz. 52 litrelik ama özelliği derken yüksekliği bu tankın 22 santimdir. Diğer standart LPG tanklarının yüksekliği 20 santimdir ama o depolar takılırsa bagajla tank arasında bir boşluk kalır. Bu da döşemenin kırılmasına neden olur. Bu tank tam bu boşluğa oturur ve bagaj seviyesi düz olur. Gaz girişini bu araçta benzin depo kapağı bölümüne koyuyoruz. Tek aparatlı bir dolum ünitesi. Yani direkt dolum yapabiliyorsunuz. Diğer çift aparatlılar gibi söküp takmayla uğraşmıyoruz. Bir de burada ince bir detaylar var. Mesela bu gaz girişinin arka kısmına ustalarımız izolasyon için, sıvı izolasyon için ilaçlamasını da yaptı. Yağmur suyu vesaire alıp arkayı korozyon yapmasın, paslanmasın diye de bu da ufak bir ayrıntı. Şöyle devam edelim isterseniz. Gaz göstergesini de gösterebilirsiniz.
Burada hemen gösterge panelinin yanında yakıt seviyesini buradan görebiliyorsunuz ve isterseniz gaz benzin geçişlerini de bu düğmeden yapabiliyorsunuz. Bir pine gidiyor. Bakın burada pinler var ve üzerinde belki videoda göremiyorsunuz, küçük rakamlar vardır. Biz enjeksiyon bağlantılarını montaj kılavuzumuzdaki pin numaralarına göre buralardan pinleri sayarak yapıyoruz. Çok da bir şey kalmadı. Bizim çok tecrübeli olduğumuz bir araç olduğu için kısa sürede montaj bitecektir. Bittikten sonra da son halini sizlerle paylaşalım.
Montaj sonrası görselimiz bu şekilde. 1.5 motor arabaya kesinlikle tüp takılıyor. Bu arabamız 3 silindir belirttiğimiz gibi 3 tane LPG enjektörü var. Bunun arkasındaki şu demirler benim çok hoşuma gitti mesela. Taş gibi burası. Hiç hareket dahi etmiyor. Güzel usta bulduğunuz zaman götürüp güvenli montajını yaptırabilirsiniz. Bakın şöyle. Toyota zaten sorunsuz bir araç. LPG ile de ekonomik bir araç. Sorunsuzluğu ekonomiyle birleştirmiş olduk. 100 bin, 150 bin kilometre taktırdıktan sonra LPG ile sorun yaşamadığını söyleyenlerle konuştum. Sonrasında gittim. Oluşan güven sonrası taktırdım zaten. Ben kendim 100 kilometre kadar kullandım. 100 kilometre çok erken yorum yapmak için ama ilk şunu söyleyeyim. Araç tecrübemiz var az çok. Çekişinde zerre problem hissetmezsiniz. Güvenle taktırın derim yani. Yakıt testlerimiz de sonraki videolarımızda gelecek. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın.